Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda seçmeli derslerden Türk Sosyal Hayatında Aile Dersi 2. dönem 1. yazılı sınavı. Birinci sorumuz, aile bağlarını güçlendiren davranışlar nelerdir? Örnek verelim. Milli ve manevi değerlere bağlılık, sevgi, dayanışma, yardımlaşma, duyguları anlayıp paylaşma, sevgimizi gösterme, birlikte zaman geçirmeye gayret etme, aile bireylerini destekleyip cesaretlendirme, aile büyüklerine destek olma. İkinci soru, aileyi bir araya getiren olay ve durumlar nelerdir? Doğum günleri, ad koyma törenleri, nişan törenleri, düğünler, iftar sofraları, bayram kutlamaları, cenaze ve taziyeler başlıca örneklerimizdir. Üçüncü soru, Orta Asya Türk Devletleri'nde aile yapısı nasıldır? Kısaca açıklayalım. Türklerde ataerkil aile yapısı hakimdir. Aile, baba, oğul ve torunlardan meydana gelir. Baba, evin reisidir ve ailenin temel ihtiyaçlarını gideren bir koruyucu durumundadır. Kararların verilmesinde son söz babaya aittir. Ailede iş bölümü cinsiyet ve yaşa göre şekillenir. Türk ailesinde kadına da ayrı bir değer verilmektedir. Dördüncü soru, İslam dininin Türk aile yapısına etkisi nasıl olmuştur? Örneklerle açıklayalım. İslam dininde aile kurmanın şartları vardır. Nikah ahdinin yapılması şarttır. Nikahın şahitler huzurunda herkese açık olarak yapılır. İslam dini aileye ve aile birliğine çok önem verir. Boşanmalar İslam dininde pek hoş karşılanmaz. Peygamber Efendimiz aileye ve çocuklara çok değer vermiştir. Sizin en hayırlınız eşine karşı iyi davranandır. Hadisi bunun açık göstergesidir. Ayrıca dinimizde akrabaya ve aile büyüklerine değer vermek, hürmet ve merhamet etmek çok önemlidir. Bu yüzden sıla-i rahim yapmak istenir. Beşinci soru, Osmanlı Devleti'nde aile yapısı hakkında kısaca bilgi verelim. Osmanlı toplumunun farklı milletlerden oluştuğu için evlenme, boşanma, miras gibi konular her topluluğun kendi dini uygulamalarına göre yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nde Müslüman Türklerde ailenin çok önemli bir yeri vardır. Geniş aile yapısına sahip olan Osmanlı ailesinde evin reisi babadır.
Kurallar şer'i hukuk ve örfi hukuk kurallarına göre belirlenmiştir. Kültür, din, toprak sistemi ve ekonomik yapıya göre şekillenmiştir. Altıncı soru. Medeni kanun ile Türk aile hayatında meydana gelen değişiklikler nelerdir? 3 örnek verelim. Ailede kadın erkek eşitliği sağlandı. Boşanma hakkı kadına da verildi. Evlilikte resmi nikah zorunluluğu getirildi. Tek eşle evlilik yasası getirildi. Kadınlara istedikleri mesleğe girebilme hakkı tanındı. Mahkemelerde tanıklık yapma, miras ve boşanma kullanılarak kadın erkek eşit hale getirildi. 7. Günümüz Türk aile yapısı hakkında kısaca bilgi verelim. Günümüzde çekirdek ailesi yapısı daha yaygındır. Çocuk sayısı azalmıştır. Evlenme yaşı yükselmiştir. Evler eskisi kadar büyük değildir. Tüketim alışkanlıkları değişmiştir. Ulaşım tercihleri farklılaşmış ve ulaşım imkanları artmıştır. Sadece baba değil, anne ve çocuklar da çalışmaya başlamıştır. 8. ve son soru. Aileye verilen değeri ifade eden atasözü ve deyimlere örnekler istiyor. Yavru kuş yuvada gördüğünü yapar. Her kuş kendi yuvasına sığınır. Keçi nereye çıkarsa oğlağı da oraya çıkar. Aile kralların bile giremediği bir kaledir. Ailesine bağlı olan vatanına da bağlı olur. Ailede söz bir, iş bir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda seçmeli derslerden Türk Sosyal Hayatında Aile dersi 2. dönem 1. yazılı sınavı. Birinci sorumuz, aile bağlarını güçlendiren davranışlar nelerdir? Örnek verelim. Milli ve manevi değerlere bağlılık, sevgi, dayanışma, yardımlaşma, duyguları anlayıp paylaşma, sevgimizi gösterme, birlikte zaman geçirmeye gayret etme, aile bireylerini destekleyip cesaretlendirme, aile büyüklerine destek olma. İkinci soru, aileyi bir araya getiren olay ve durumlar nelerdir? Doğum günleri, ad koyma törenleri, nişan törenleri, düğünler, iftar sofraları, bayram kutlamaları, cenaze ve taziyeler başlıca örneklerimizdir. Üçüncü soru, Orta Asya Türk Devletleri'nde aile yapısı nasıldır? Kısaca açıklayalım. Türklerde ataerkil aile yapısı hakimdir. Aile, baba, oğul ve torunlardan meydana gelir. Baba, evin reisidir ve ailenin temel ihtiyaçlarını gideren bir koruyucu durumundadır.
Kararların verilmesinde son söz babaya aittir. Ailede iş bölümü cinsiyet ve yaşa göre şekillenir. Türk ailesinde kadına da ayrı bir değer verilmektedir. Dördüncü soru, İslam dininin Türk aile yapısına etkisi nasıl olmuştur? Örneklerle açıklayalım. İslam dininde aile kurmanın şartları vardır. Nikah ahdinin yapılması şarttır. Nikahın şahitler huzurunda herkese açık olarak yapılır. İslam dini aileye ve aile birliğine çok önem verir. Boşanmalar İslam dininde pek hoş karşılanmaz. Peygamber Efendimiz aileye ve çocuklara çok değer vermiştir. Sizin en hayırlınız eşine karşı iyi davranandır. Hadisi bunun açık göstergesidir. Ayrıca dinimizde akrabaya ve aile büyüklerine değer vermek, hürmet ve merhamet etmek çok önemlidir. Bu yüzden sıla-i rahim yapmak istenir. Beşinci soru, Osmanlı Devleti'nde aile yapısı hakkında kısaca bilgi verelim. Osmanlı toplumunun farklı milletlerden oluştuğu için evlenme, boşanma, miras gibi konular her toplumun kendi dini uygulamalarına göre yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nde Müslüman Türklerde ailenin çok önemli bir yeri vardır. Geniş aile yapısına sahip olan Osmanlı ailesinde evin reisi babadır. Kurallar şer'i hukuk ve örfi hukuk kurallarına göre belirlenmiştir. Kültür, din, toprak sistemi ve ekonomik yapıya göre şekillenmiştir. Altıncı soru, Medeni kanun ile Türk aile hayatında meydana gelen değişiklikler nelerdir? 3 örnek verelim. Ailede kadın erkek eşitliği sağlandı. Boşanma hakkı kadına da verildi. Evlilikte resmi nikah zorunluluğu getirildi. Tek eşle evlilik yasası getirildi. Kadınlara istedikleri mesleğe girebilme hakkı tanındı. Mahkemelerde tanıklık yapma, miras ve boşanma konularına kadın erkek eşit hale getirildi. 7. Günümüz Türk aile yapısı hakkında kısaca bilgi verelim. Günümüzde çekirdek ailesi yapısı daha yaygındır. Çocuk sayısı azalmıştır. Evlenme yaşı yükselmiştir. Evler eskisi kadar büyük değildir. Tüketim alışkanlıkları değişmiştir. Ulaşım tercihleri farklılaşmış ve ulaşım imkanları artmıştır. Sadece baba değil, anne ve çocuklar da çalışmaya başlamıştır. 8. ve son soru. Aileye verilen değeri ifade eden atasözü ve deyimlere örnekler istiyor. Yavru kuş yuvada gördüğünü yapar. Her kuş kendi yuvasına sığınır. Keçi nereye çıkarsa oğlağı da oraya çıkar. Aile kralların bile giremediği bir kaledir. Ailesine bağlı olan vatanına da bağlı olur. Ailede söz bir, iş bir.